Evet, Şila. Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Şila şu anda ne gördü bilmiyorum ama bir saldırıya geçti. Şila gördüğünüz gibi gerçekten çok sert bir dişi. Çok sert bir dişi de olacak yani. Büyüdükçe de daha da kendini gösterecek. Çok sert bir dişi zaten. Şu anda büyük ihtimalle ne gördü bilmiyorum ama büyük ihtimalle köpek görmüştür orada. Ama Şila normalde sokaktan geçen insanlar da böyle gördüğü zaman, bir yabancı birisini gördüğü zaman zaten böyle saldırıya geçiyor hemen. Kalktı yerinden bir saldırdı. Tekrardan döndü. Gitti ve yerine yattı. Zaten Şila koşunca peşinden hemen Paşa da koşuyor. Paşa da gerçekten sabah Paşa'yı tanıyamadım. Paşa sabah Şila'ya gerçekten çok kötü bir daldı. Yani Şila'yı kötü dövdü. Hemen ayırdım ama yine de biraz üzüldüm. Yani Şila'yı o şekilde dövmesine biraz üzüldüm. Yani babasının oğlu Paşa, babası gibi yani tuttum mu sallıyor hemen. Façayı az çok kavgalarını izlediyseniz, yani küçük çaplı da olsa tuttuğunda zaten bırakmıyor babası da. Bu da babası gibi Şila'yı tuttu. Şila'yı bir güzel şey etti. Tam o esnada zaten ayırdım ben. Fazla dövmedi ama yine de tuttuğumu salladı yani, bırakmadı. Gel, gel kızım, gel. Gel. Ah, ne güzel burada serinliyorsun değil mi? Yakışıklı oğlum benim. Yakışıklı oğlum benim. Gel. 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 Paşa'yı Façanın oğlu olduğunu bilenler, Façayı tanıyanlar sağ olsunlar, sayfamıza abone olmaya başlıyorlar yavaş yavaş. Gel oğlum, gel, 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 gel. Gel oğlum, gel. Gel, gel. Paşa, Paşa gel oğlum, gel. Gel şöyle bir gel.
Gel oğlum. Gel gel. Gel gel. Gel hadi gel. Gel şöyle bir gezelim gel. Sıcak olduğu için gezme değiller. Paşa ile Şila bugün biraz daha net bir açıdan Paşa'yı gerçekten merak edenler için biraz daha net açıdan çekiyorum şöyle. Çünkü Paşa'yı çok merak eden arkadaşlarımız var. Faça'nın en son oğlu. Faça'nın veliahtı. Paşa'ya en çok benzeyen yavrusu Faça. Paşa. Paşa da şimdi gitti. Odasına geçti. Suyun var mı oğlum? Var. Suyun biterse ben oradan ilave ederim suyu. Aslan parçası ya. Gel. Şila. Gel kızım. Gel. Gel. Odasına yattı. Odasına çekildi. Paşa. Gel oğlum. Gel. Gel. Şila. Gel. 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 Hadi top oynayalım. Gel. Gel. Arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hayırlı günler.